Tamamdır. Şimdi çocuklar birinci sorumuz, daha doğrusu bu konumuz ne bizim? Burada biz kesir çeşitlerini göreceğiz bu dersimizde. Kesir çeşitlerimiz nelerdi? Şöyle kısaca tekrar edeyim ben isterseniz. Hatırlamış olalım. Neler vardı kesir olarak? 3 tane kesirimiz vardı bizim. Basit kesirimiz vardı. Tam sayılı kesirimiz vardı. Bir de bileşik kesirimiz vardı. Basit kesir denildiği zaman payı paydasından küçük olan kesirlere diyorduk. Tam sayılı kesir ve bileşik kesir birbirinin kardeşiydi. Bunlar birbirlerine dönüştürülüyordu. Bunun için de ilk etapta bileşik kesir tanımından başlayalım. Bileşik kesir denildiği zaman aklımıza gelmesi gereken şey, genelde bir cümle atlanır. Sorularda da en çok oradan sorulur. O yüzden altını çizerek söylüyorum. Payı paydasına eşit veya büyük olması gerekiyor. Genellikle biz eşit kısmını unuturuz. Halbuki sorularda da en çok eşite göre sorarlar. Onu da tekrar tekrar söylüyorum. Burada da zaten göreceksiniz. Tam sayılı kesirler denildiği zaman da bir tane tam kısmımız olacak. Bir tane de basit kesir kısmımız olması gerekiyor. Olay bu. Bu konu üzerinden gideceğiz bugün, tamam. Bunların soru çeşitlerini görmüş olacağız. Şimdi ilk etapta en basitten başlıyoruz. <clears throat> Birinci soru için aşağıdakilerden hangisi basit kesir değildir? Şimdi burada seçeneklere baktığımda A, B, C, D hepsinde bir payda görüyorum ama D seçeneğinde herhangi bir payda görmüyorum. Payda olmadığı durumlarda ne diyorduk biz? Yazmıyorsa gizli bir vardık diyorduk. Dolayısıyla burada paydamız 1'dir. Ne demiştik basit kesir için? Payı paydasından küçük olması gerekiyor. Baktığımda A, B, C seçeneklerinin hepsinde payı paydasından küçük ama D seçeneğinde payı paydasına eşit olduğu için burada kesirin bir basit kesir değildir. Bileşik kesirdir diyebiliriz. Geldim ikincisine. Kolay olanları biraz hızlı geçeceğim. Soru sayımız fazla. Biraz zor olanlarda size de söz hakkı vereceğim. Tamam. Aşağıdakilerden hangisi bileşik kesirdir diye sormuş. Ne demiştik? Bileşik kesirlerde payı paydasının eşit veya büyük olması gerekiyor. Birinci soruya benzer bir mantık var yine burada. Bakıyorum C seçeneğinde diyor ki benim paydam yok. Bana bir yazar mısın? Yazdım. Şimdi yukarıdakinin alttakine eşit veya büyük olmasını istiyorum. Yani payın eşit veya büyük olmasını istiyorum. A'da bu yok 3 bölü 5. B'de de yok 4 bölü 5. 4 bölü 9 ama C'de 6 bölü 1. Yani paydamız 1 olduğundan dolayı pay kısmımız 6 olduğu için doğru cevabımız C seçeneği olması gerekiyor. Ve geliyorum üçüncü soruya. Bu üç sorumuz başlangıç seviye sorumuz sonuçta. 5 sayısının diyor kesir olarak yazılışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Aslında biz ilk iki soruyu çözerken bunu yapmıştık. Çünkü her gördüğüm doğal sayının paydasının 1 olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. O yüzden bunun paydasına 1 yazmam gerekiyor. Seçeneklere geldiğimde de bu şekilde gösterilmesi gerekir. Tamam.
Ve artık yavaş yavaş şekiller üzerinden soralım. Peki bu soru için sizden hadi bir cevap alayım ben. Anketten cevaplayabilirsiniz çocuklar. Bir görelim bakalım kimler ne cevap veriyor. Evet. Herkes cevap verebilir. Ben kimin hangi cevabı verdiğini görmüyorum. Rahat olun yani. O yüzden ben sadece buradaki toplam cevap sayısını görüyorum. Grubun ne cevap verdiği benim için önemli. Bir seçenek önde gidiyor ama her seçenekten hemen hemen varız. Evet. Şimdi bunu kaç kişi tam sayılı kesir olarak yazdı merak ediyorum. Yani bu alışılmış olarak biz hemen bunu tam sayılı kesir olarak yazmaya çalışırız ya. Çünkü bakıyorum yukarıda iki tanenin tamam boyanmış, bir tanenin de bir kısmı boyanmış. Ama ben burada şunu söylerim bakın. Seçenek bizim için çok önemli, tamam mı çocuklar? Test sorusu çözerken seçenekler çok önemlidir. O yüzden seçeneklere ben baktığımda tam sayılı kesir görmüyorsam eğer yukarıdaki ifadeyi direkt bileşik kesir olarak yazmaya çalışırım. En mantıklısı budur. Peki hocam bunu nasıl hemen direkt yazabiliriz? Burada bizim için kriter şu üçüncüsü. Çünkü üçüncü de kaç parçaya bölündüğünü bana söylüyor. Önemli olan benim için payda. Unutmayın bakın, tamam mı? Payda. Bütün dönüşümlerde de önemli olan paydadır. Çevirmelerde de önemli olan paydadır. O yüzden paydayı önemseyeceğiz. Ondan sonra pay kısmını hallederiz bir şekilde. Kaç parçaya bölünmüş bu? 8 parçaya. O zaman seçeneklerden 8 olması gerekiyor diyebilirsiniz paydanızın. Yukarı tarafa ne gelecek peki? Burada şunu demeniz lazım. Ya bu adam 8 parçaya bölmüş, 8'ini de almış birincisinde. İkincisinde de 8 parçaya bölmüş, 8'ini de almış. Dolayısıyla aslında bu ikisinde 16 tanesini almış denilebilir. Sonra da buradan 3 parça daha almış. Yani toplamda 19 parça almış. Paydamız da 8'dir deyip cevabı yapıştırabilirsiniz. Ha sen şunu da yapmış olabilirsin. Ya hocam ben 2 tane tam gördüm burada. Sonra da 3 var alınan, 8 tane de toplamda var. Ben bunu bu şekilde yazdım. Tabii ki yazabilirsin. No problem ama tekrar tekrar söylüyorum. Kısaca çözmek istiyorsanız, hızlıca çözmek istiyorsanız seçenekler önemlidir. Hemen seçeneğe bakın. Seçenekte bileşik kesir var. O zaman bileşik kesire göre hareket etmek daha mantıklıdır. Tamam. Peki geçiyorum 5. soruma. Bu soruda bu arada doğru cevabı veren yani 30 kişi falan var. Aynı şekilde yeni bir anket oluşturalım bakalım. Kimler bu soruya ne cevap verecekler? Demiş ki A artı 3 bölü 5 kesri bileşik kesir ise A aşağıdakilerden hangisi olamaz? Evet.
Bakıyoruz. Güzel, aferin. Doğru cevap sayısı bayağı güzel, fazla. Uyarılar önemli. Hemen dikkate almışsınız. Yanlış cevaplar da var bu arada, yok değil. Şimdi burada bizim için önemli olan bileşik kesir denildiği için payın paydaya ne demiştik? Bu sorularda en çok ne kullanırlar demiştik? Eşit olma durumundan bahsederiz, değil mi? Bunun eşit olması demek bunun bileşik kesir olması anlamına geliyor. Ama ben burada eşitliği sağlayamadığım bir sayı görürsem o benim aradığım cevap olacak. A'daki 1'i yerleştirdiğim zaman gençler buraya 1 artı 3'ten 4 yapar burası. Yani 4 bölü 5. Payı paydasından küçük yapar. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacaktı. Yaklaşık bir 60 kişi doğru cevap vermiş. Tebrik ediyorum. Peki bir sonraki soruya geliyorum. Biraz daha zorlaştıralım. Bu kesrimizin de basit kesir olduğundan bahsediyor. Buna göre B doğal sayısının en az kaç olabileceğinden bahsetmiş. Hemen tekrardan anket oluşturuyorum. Evet, basit kesir olduğuna göre buradaki kesrimizin en az ne olması gerekiyor? Kolay sorularda basit hatalar yapıyorsanız bu yaptığınız basit hatalar dikkat etmeniz gereken ufak bölümler var bak her soru için. Mesela bu soruda payı paydasından ne olması gerekiyor demen lazım direkt. Küçük olması gerekiyor demen lazım. Küçükse ben alt tarafa oradakinin ikisine beraber bakacaksın, tamam mı? Bu ikisini beraber düşüneceksin. Bu alt tarafa ben en az ne yazabilirim diye düşünmen lazım. Direkt B'ye odaklanma. B'yi zaten bulursun bir şekilde. Burada ben baktığımda alt tarafın minimum 15 olması gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü basit kesir. Bu durumda ben ne yazabilirim? B yerine 15 yapmak istiyorsam 7 yazmam gerekiyor. Bakın ne yapmışız mesela? A cevabı veren 12 kişi var. Diğer cevaplardan da var. D cevabı veren de bayağı 12 kişi var. Cevabı doğru yapan 42 tane öğrencimiz var burada. Tamam. Dikkat etmeniz gereken yerler basit aslında. Peki bir tık daha bu sefer de bana neyi sormuş? Yine basit kesir olduğunu söylemiş. Bu sefer de yukarıda vermişiz. Hemen geçiyorum. Tekrardan soruyorum size. Biraz sesim kısık, kusura bakmayın. Evet, bu bir basit kesir olduğuna göre C doğal sayısı en fazla kaç olur? Bak en fazla en az kelimeleri zaten bu sorulardaki dikkat edilmesi gereken yer altını çizmiş zaten. Sen burada bunun da altını çizeceksin. Ben basit kesir arıyorum. Basit kesir arıyorsam eksik olan parça kimde? Pay kısmında. Pay kısmında cevap arıyorum. O zaman diyeceğim ki bu bölüm 10'dan küçük olması lazım. O zaman ben buraya 9 diyebilirim. Yani bunun tamamına 9 diyebilirim. Tamamının 9 olması için de ne yazabilirsiniz en fazla? Tabii ki B şıkkında olan 4'ü yazabilirsiniz.
Evet, 56 kişiden doğru cevap gelmiş. Bu D seçeneğine yanlışlıkla mı dokunuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? 6'yı nereye göre yazdınız? 11 bölü 10 olarak düşünmüşsünüz. Bakın payı paydasından büyük yapmışsınız ki 11 bölü 10'u gene hiç kullanma, yani sormazlar. Çünkü 10 bölü 10'a göre düşünürsünüz en kötü ihtimal. O da bileşik kesir olur. Tamam mı? 8. soru. Evet. Bakalım biraz dikkatinizi ölçelim sizin. Kolay bir soru ama dikkat önemlidir diyen bir soru aslında. Hemen başlıyorum. <clears throat> Yukarıda verilen bileşik kesrin demiş tam sayılı kesre çevrilmiş haline göre buradaki C tam B bölü A kesri aşağıdakilerden hangisine eşit olur diye sormuşum. Evet. Bileşik kesrin tam sayılı kesre çevrilmesi denildiğinde işimiz aslında kolay. Ne yapıyorduk? Bileşik kesrin payını paydasına bölüyordunuz. Arkadaşlar bakın burada karıştırma olayı şöyle olur genelde. Biz acaba tam kısım neresi, pay neresi, payda neresi diye soruyorsak bir yerin sabit olduğunu bilmemiz gerekiyor öncelikle, tamam mı? O yer neresi bu? Bu payda. Bakın payda bu işlemlerde hiç değişmeyendir. Dikkat ederseniz diğer soruları çözerken de payda üzerinde durdum ben, değil mi? Kesirlerde bizim için kriter ilk etapta payda olacak. Payda asla değişmiyor. O zaman benim paydamın 5 olmasını biliyorsam ben buradakini bir çevireyim. 23'ün içinde 5 4 defa var dedim. 4 kere 5 20 dedim. Burada da 3 arttı. Normalde bu kesrin karşılığı ne olmuş oluyor? Burası tam kısım olmuş oluyor. İçinde ne kadar var onu buldum ben sonuçta. Bu artan da payımız oluyor. Hani bütün tamları aldım, hala yetmedi, bu kadar daha aldım diyorum yani. O yüzden bu kesrin değeri ne olmuş oldu? 4 tam 3 bölü 5 oldu. Bunu şimdi harflerin yerlerini değiştirmiş değil mi soruda? C tam B bölü A demiş. Buna dikkat etmezsek soru zaten gitmiş oluyor. Doğru cevap veren burada azaldı mesela. Ben burada hemen A'nın 4 olduğunu, B'nin 3 olduğunu, C'nin de 5 olduğunu söylemem gerekiyor. Böyle eşleştirmeyi hemen yapın. Şu kalemi kullanacaksınız yani, tamam mı normalde? Hani şimdi önünüzde çıktı varsa da bunu yazarak yapmakta fayda var. C yerine 5 yazmam gerekiyormuş. Çektim çizgimi. B dediği hangisiydi? 3'müş. 3'ü yazdım. A dediği de 4'müş arkadaşlar. 4'ü yazdım. Aradığım kesir bu. Bu kesir tam sayılı olduğu için bunu da bileşik kesire çevirmem lazım. Dolayısıyla çarpıyorum. 4 kere 5 20. Topluyorum. 3 oldu. Öyle mi? 23 bölü 4 olması gerekiyordu doğru cevabımız. Tamam.
Bileşik kesre çevirirken de ne yaptım dikkat edersiniz. Belki siz bunu şöyle yapıyor olabilirsiniz. 5 tam 3 bölü 4 ya. Bunun paydası 1'dir hocam. Arada toplama işlemi vardır. Ben bunu 4 ile çarptım. Burası 20 bölü 4 yaptı. Artı 3 bölü 4'ten de 23 bölü 4 yaptı da diyebilirsiniz. Ama her zaman pratiklik önemlidir. Bizim burada yaptığımız aslında 5 tam 3 bölü 4'ü çevirirken şu ikisi arasında çarpma işlemi yapıyorsunuz. Elde ettiğiniz sonucu da burayla topluyorsunuz arkadaşlar ve bu paya yazılıyor. Payda zaten asla değişmiyor. Her zaman söylediğimizin altını tekrar çizelim. 19. soruya geldik. 9. soruda da bu eşitliğe göre A ve B'nin ne olduğunu sormuş. Evet. A ve B nedir? Bakıyoruz hemen. Söz hakkı sizde öncelikle. Bütün seçeneklerden var cevaplar şu anda maşallah. Herkes her cevap vermiş. Bu soruda biraz çelişki yaşadık herhalde. Dağıldık çünkü herkes farklı cevaplar veriyor şu anda. Tekrar altını çiziyorum. Kesir çeşitlerinde bizim için önemli olan yer paydadır demiştim. O yüzden iki kesri karşılaştırırken neyin değişmeyeceğini söyleyebiliriz dedik. Paydanın. Burada A sayısının direkt 7 olduğunu söyleyebilirsiniz. A eşittir 7'dir. A'nın 7 olduğunu söylediğin an iş bitti zaten. Çünkü oradaki kesir bileşik kesir. Bileşik kesiri de neye çevireceksin? Tam sayılı kesire çevireceksin. Hadi çevirelim dediğimde 33'ü 7'ye bölüyorum. 33'ün içinde 7 4 defa var. 4 kere 7 28 yaptı. 5 arttı. Zaten bu 5 buradaki 5 çocuklar. Gördün mü? Hata yapmamışım demek ki. Burası da ne oluyormuş? 4 oluyormuş. A sayısı 7 idi. B sayısı da 4'tü. Doğru cevabımız da 11 oldu. Yine de güzel. 35 kişi doğru cevap verdi bu soruya. Geriye kalanlarda maalesef cevaplar doğru değil. Peki geldim 10. soruma. 10. soruda demiş ki 15 tane 1 bölü 4 kesrinin eşitini sormuş bana. 15 tane 1 bölü 4. Ne demek bu 15 tane 1 bölü 4? Çarpma mı yaptırıyor bana? 15 tane 1 bölü 4. Bazıları böyle var ya tetikte bekliyor. Hemen pat diye yapıştırıyor cevabı. Aferin. Çok güzel. 15 tane 1 bölü 4.
Bu ne demek? Normalde ben bunu tabii ki 1 bölü 4'lerin 15 tane yazıp toplayabilirsin veya 15'te 1 bölü 4'e çarpabilirsin. Buradaki dikkat edeceğin olay ne biliyor musun? Bu kesir birim kesirdir. Birim kesir. Yani ne demek bu? Bizim paydamız değişir. Payımız her zaman 1'dir. Bu 15 tane denildiğinde ben bundan 15 taneyi yan yana koyduğumda aslında ne yapıyorum? Bu 15'i getirip bunun üzerine yani payına yazıyorum. Olay ne oluyor? 15 bölü 4'e dönüşüyor bu. Şimdi bunun tabii ki bu bileşik kesir ama seçeneklere baktığında tam sayılı kesir var. Klasik hemen bunu böleceğim. 15'in içinde 4 kaç defa var? 3 kere 4 12. 3 arttı. Benim o zaman burası zaten paydamdı. Payda da değişikliğim yok. Diğerleri de 3 tam 3 bölü 4 olduğunu söyler bana ki doğru cevabımız da buradaki A seçeneği olur bu durumda. Tamam. Geçiyorum 11'e. 11. sorumda ne demiş bana? Hemen anketimizde başlatalım. Ne demiş? Yukarıda verilen eş bölümlere bölünmüş eş pastalardan önce 4 dilim sonra 7 dilim yenilmiştir. Tamam. Elde edilen pastaları, daha doğrusu yenilen pastaları gösteren kesir aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakıyorum. Doğru cevaplar gelmeye başladı. Tekrar söyleyelim. Paydamız bizim 4 zaten. Ki seçeneklerde de ağırlıklı olarak zaten hep 4 verilmiş. Paydayı yapıştırdım geçtim. 4. Buradan 7, önce 4 tane sonra 7 tane yemiştir dediğinde ne yapıyor aslında? 4 tane bu parçanın tamamı gitti. Sonra 7 tane dediğine göre bir 4 daha yedim. Yetmedi. Bundan da 3 tane daha yedim. Totalde hepsine baktığımda kaç parça yemiş oldum ben? 11 tane parça yemiş oldum. Yani bu kadarlık parçayı yedik. Bizim aslında ne kadarımız vardı? Cevap, şu kadarımız vardı. 3 tamımız vardı. 3 tane farklı aynı büyüklükte daha doğrusu pastalarımız var bizim. Buradan 3 tamımız vardı. Biz bu kadarını yedik. Yenilen kısmı sorduğu için bana ben bunu yine çeviriyorum. Yani 11'i 4'e bölüyorum. 2 kere 4 8. Buradan da 3 artıyor. Ne demiştik? Paydamız asla değişmez. O buraya geldi. Bu kısım tam kısmımdı. 2 tane bunun içinde tam olarak yedim. Artan kısım pay kısmına geliyordu. Paydamız değişmiyor dediğim için de buraya yazdım. Yani 2 tam 3 bölü 4 cevabını bulmanız gerekiyor. Tamam. Basittir ama dediğim gibi ilerleyen konularda bunu karıştırmamak için siz kendinize bir kriter belirleyeceksiniz. O kriterde ne oluyor burada? Payda oluyor. Bu değişmiyor arkadaş. Ona göre hareket etmem gerekiyor demeniz lazım. Peki geldim kolay bir soruya. 12. soru. Evet.
Daha önceden çıktılar alanlar belli oldu. Merakla cevabı yapıştırmayı bekliyorlarmış. Güzel. Yukarıda demiş boyalı kısmı gösteren kesrin bileşik kesir olması için demiş. En az kaç parçanın boyanması gerekir diye sormuş bana. En az kaç parçanın boyanması gerekiyor? Söz hakkı verelim mi? Hadi bakalım. <laughs> Var mı? Şu parmakları bir indireyim. Cevap vermek isteyen var mı? Açabilirsin sesini. Nisa. Açabiliyor musun? Bir saniyeni alacağım o zaman. Açtın herhalde. Tamam. Nasıl yapacağız Nisa'cığım bunu?
Hocam şimdi burada bileşik kesir olmasını istediği için ilk önce oradaki alana bakacağız. Orada 30 tane kare var. Alanı 30 tane yani.
Evet.
En az kaç parçanın boyanması gerektiği için ilk önce 30'u ikiye bölmemiz lazım.
Böldük diyelim 15.
15 15. Hocam sonrasında paydanın daha büyük olması için şey yapmamız lazım. Diğer 15'ten onun üstüne eklememiz lazım.
Kaç parça ekleyeceksin o zaman sen burada toplamda?
Hocam toplamda 10 parça.
10 parça. Bakıyorum zaten en az kaç parça daha boyanması lazım diyor. Seçeneklerde görmüyorum ben bunu. Bileşik kesir için en az kavramı neydi? Ne demiştik? Bir şeyin kesrin bileşik olmasını istiyorsam en az şu olması lazım diyorduk. Hepsi için standart.
Hocam eşit.
En az şu. Ne o? Eşit olması ne demek? Bir olması demek, tamam mı? Şimdi bir olması demek de zaten bu bir bütün değil mi? Bir bütünü ben bu kadar parçaya böldüm diyor. Dolayısıyla aslında çok basit bir şey sormuş. Hepsini boyayacaksın sen bunların diyor. Tamam, hepsini boyayalım. Ama zaten 3 tanesi boyalı olduğuna göre demek ki geriye kalanları boya diyor. Kaç tane geriye kalmış oluyor? Dediğimiz gibi 30 parçamız var. 3 tanesini çıkardığımız zaman geriye 27 tane boyanması yeterlidir.
27.
Anlaştık? Tamamdır, teşekkür ettim. Sesi kapatabilirsin sen. Peki 13. soru için de yine birisini kaldıralım. Sizden de tabii cevapları alabilirim. Bu arada bak mesela bu soruda <laughs> C cevabı verilen 30 kişi falan var yani. Diğerleri farklı cevaplar vermiş. Evet, kimden söz hakkı alalım? Parmak kaldıranlar bayağı da bir kişi var. Erkeklerden alalım bu sefer de. Bakayım ama var mı? Bu arada siz tabii soruyu okuyabilirsiniz. O ara ben Selçuk'tan alalım hadi. Selçuk'cum dinliyorum hadi.
Hocam 13 değil mi?
Hı hı. Önce bir okur musun soruyu? Hiç okumadım şimdi ben de. Okuyalım.
Hocam tam gözükmüyor da. Heh, gözüküyor tamam.
Tamam.
A en büyük rakam ise aşağıdaki kesirlerden hangisi en basit kesirdir?
Hı hı.
Bakayım hocam.
En büyük rakam denildiği zaman ne aklıma gelecek benim?
9.
9. Hepsinde 9'u yerine yaz diyor yani. Hadi ben senin yerine hepsine 9'u şöyle yazayım. Sen de bana sonuçları söyle. Basit kesir olmasını istiyorum diyor. Yani ne olsun diyor.
Şimdi A şıkkında 9 ile 3'ü toplayınca 12 ediyor. 12 12 birleşik kesir olur.
Evet.
12 de 12.
Bu 12 bölü 12. Olmadı. Bu gitti. B şıkkına geldim.
20'den 9 çıkartınca 11 oluyor. 11
19 bölü 11 oldu. Bu da ne olmadı?
olmadı.
Oldu mu bu da? Bu da olmadı. Bu da gitti. Devam ettim. 10 bölü
9 ile 1 9 ile 1'i toplayınca 10 oluyor.
bu da 10 oldu.
10'da 10 oldu, yine olmadı.
Bu da gitti. Sonuncu kaldı elimde. Bu da zaten ne yapıyor topladığım zaman? 14 bölü 16 mı yapıyor?
9 ile 5 14.
Aynen. 14 bölü 16. Benim için kriter neydi? Payı paydasından küçük olsun yeterli. Bu da bu şartı sağladığı için doğru cevabımız da bu oldu. Tamam. Güzel, aferin. Teşekkür ettim. Şimdi geldik son sorumuza. Bu soruda da yine önce anketimi başlatayım. Sonra içinizden birisine söz hakkı vereyim çocuklar. Bu biraz daha uzun gibi duruyor ama hepsinde aynı şey yaptık biz. Bakın soru kalıplarını öğrenmek lazım, tamam mı? Yaptığımız, dikkat ederseniz burada biz kesir çeşitlerini gördük sadece bu derste. Bunlar kazanım sorularıdır bu arada. Tabii ki yeni nesil soru vesaire de çözeceğiz biz. Ama önce temel oturtmak lazım. Mesela haftaki derste de bununla alakalı yeni nesil sorular çözeceğiz. Buradaki soruların nasıl çözüldüğünü bilirsek yeni nesillerde inanın bana zorlanmayacağız. Çünkü bunlara biz hikaye katacağız sadece. Neyse. Kime söz hakkı verelim? Parmakları görelim şöyle. Çınar. Dinleyelim mi seni Çınar'cığım? Evet. Hoş geldin Çınar.
Hoş bulduk hocam.
Evet. Bir okuyalım önce ne diyormuş bakalım.
A artı 3 12 kesrinin bileşik kesir olması için gereken en küçük doğal sayı A.
A'ymış. Bekle. Bak şimdi. Bu tarz uzun sorularda eğer, hepiniz için söylüyorum, bu tarz uzun sorularda bir yere kadar okuduktan sonra cevap verebiliyorsanız soruya devam etmeyin. Oradaki bölümü tamamlayın, tamam mı? Çünkü hepsini okuduktan sonra bir daha başa sarmak zorunda kalırsanız zaman kaybedersiniz. Bunun en küçük doğal sayı istiyorum. Ne olması için? Bileşik kesir. Söyler misin bana Çınar'cığım ne yazabiliriz bunun yerine o zaman?
Hocam 9.
9 yazabiliriz. Çok güzel. A'yı bulduk. A eşittir 9. Devam et şimdi okumaya.
B artı 6'da 10 kesrinin basit kesir olması için gereken en küçük doğal sayı B olduğuna göre.
Bunun yerine de hemen B ne olabilir? Basit kesir olmasını istiyorum ben diyor. Ve en küçük yazılmasını istiyor bu arada. Tabii ki zaten sınır olmaz diğer türlü. Kaç yazabilirsin B yerine?
Hocam 5.
5 yazdığın zaman bu bunu geçmesi, yani pay paydadan küçük olacak. O yüzden ben buraya 5 yazdım ki 11 oldu o tarafta. Tamam. Şu anda benden istediği artık bir nokta koyacak. Diyor ki A bölü B'yi istiyorum ben senden diyor. Yani kaçı kaça bölmemi istiyor? A dediği 9, B dediği 5.
Hocam,
Peki bunun karşılığı nedir Çınar?
hocam 1 tam 5'te 4.
Çok güzel. 9'un içinde 1 tam var. Paydamız değişmeyecek. Yukarı tarafta da 4 arttığı için cevabımız 1 tam 4 bölü 5 olması gerekiyor. Tamam. Güzel. Evet. Çocuklar, katılımlarınız için teşekkür ederim. Dediğim gibi bu bir tanışma dersi gibi olmuş oldu. Bundan sonraki süreçte hem daha orta ve üst düzey sorular da çözecek sizlerle beraber. Hem de yazılıya hazırlık vesaire de yapacağız. Çünkü yazılılar da zaten ayın sonunda ama yaklaşıyor. Hemen hızlı geçiyor zaman. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. WhatsApp grubundan bilgilendirmeleri yapacağım. Ara sıra da ben günün sorusu şeklinde soru atacağım. Oradaki çözümleri de yine atabilirsiniz. Tamam mı? Video çözümlerini de atacağım. Ben orada anket oluşturup ankete cevap verirsiniz. Sonra onun video çözümünü de gruptan atacağım. Takipte kalın. Bu şekilde sürekli tekrar etmiş olursunuz. Tamam mı? Çünkü matematik dersi tekrar etmediğiniz zaman unutulur. Böyle dil öğrenmek gibidir. Sürekli kullanman lazım. O yüzden böyle küçük oyunlarla öğrenmeye devam etmekte fayda var. Hepinize çok teşekkür ederim. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın.